Selamlar yengeç burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum açılımınıza. Bu videoyu Güneş yengeçler, yani normal burcumuz, Ay yengeçler, Venüs yengeçler ve yükselen yengeçler izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi yengeç burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Evet. Bu arada öngörülerim sizinle uyuşuyorsa, enerjimi de sevdiyseniz kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bunu da hatırlatalım. Şimdi bakalım bir genel enerjinize ne var ne yok sevgili yengeç burçları. Enerji kehanet kartlarını kullanıyorum genel enerjilere bakmak için. Güzel. Güç meleği kartı gelmiş. Birinci çakra, yani kök çakramız. Ve bağlılık kartı. Hayatınızda özellikle köklenmekle ve bir yere ait hissetmekle alakalı bir takım sorgulamalar içerisinde olabilirsiniz. Evet, kök çakra rengi kırmızı olan bir çakradır. Zaten burada da göreceksiniz. Şurada nar gibi bir şey var. Nar mı acaba? Ben nara benzettim ben. Başka bir şey de olabilir. İstikrar ve güvenliğimizi ifade eden bir çakramızdır. Omuriliğimizin tabanında yer alıyor. Evet, yani cinsel organlarımızın yer aldığı bölge diyebilirsiniz. Yani fiziksel konumlanması olarak. Kök çakra biraz böyle hayatımızdaki güvenliğimizin, istikrarımızın sağlandığı yer. Böyle kendimize ait hissetmekle alakalı gündemlerimiz varsa, mesela kendimizi bir yere ait hissedemiyorsak veya bir yerden asla kopamıyorsak, yani hani mesela işte ailemize çok bağlıyız, onlardan bir türlü kopamıyoruz. Veya yaşadığınız yere, kişilere, herhangi bir yere yani ait hissedemiyorsanız kök çakranızla alakalı bir dengelenme çalışması yapmak gerekebilir. Bunu tabii deneyimleyerek yaşıyoruz en güzel yolunu. Şifa çalışmaları vesaire güzel çalışır. Ancak hayatta bunu özellikle deneyimleyerek nasıl olur? Mesela işte sabit bir ilişki istiyor olabilirsiniz hayatınızda. Sabit bir iş istiyor olabilirsiniz. Bunlar sizin istikrarlı olmasını istediğiniz noktalar olabilir. Buralardan güç alıyor olabilirsiniz. Güç meleği diyor ki hayatımda işte ben bu konularda dengemi sağlamak istiyorum artık. Duygularımın dengede olmasını istiyorum. Hayatımda işte maddi düzenimin dengede olmasını istiyorum. İşte sevgimi aktardığım noktanın dengede olmasını istiyorum. İşte birisi gelsin gitsin istemiyorum. Birisi olsun ve ben ona enerjimi harcayayım. Yani olsun ama tam olsun <laughs> dediğiniz bir takım durumlar olabilir. Ya da iş konusunda git geldi şeyler istemiyorum artık. Yani şüpheli, işte belirsiz, işte beni böyle çok şey yapan, ne bileyim mobbing yapan, sıkıntıya düşüren, hakkımı vermeyen insanları istemiyorum. Artık sabit bir iş, sabit bir aşk, hani <laughs> bunların olmasını istiyorum dediğiniz durumlar var. Yani ama bir yandan da o şeye bağlısınız. Mesela örnek veriyorum, iş konusunda bir istikrar sağlanmıyordur. Ama oraya da bir bağlılığınız var. Bu da neden olabilir? Örnek veriyorum, borcunuz vardır bir yere.
O ödemelerin gerçekleşmesi için mesela kredi ödüyorsunuzdur, örnek veriyorum. Yani şimdi kredi günü bekler mi? Yani sen işte paranı aldın mı almadın mı onu beklemez. O gün gelir ve ödemeniz gerekir onu. Şimdi bir sizi bağlayan bir takım durumlar olabilir. Veya örnek veriyorum işte birinden kopmaya çalışıyorsunuzdur. Kendi gücünüzü elde edebilmek için. Mesela o ilişkinin olmayacağını düşünüyorsunuzdur. Yani rasyonel olarak mantıklı düşündüğünüzde o kişiden bir ilişki çıkabilecek potansiyel yoktur sizin açınızdan. Ama mesela aynı iş yerinde çalışıyorsunuzdur. Dolayısıyla ona yani orada mecburen onu görmek zorundasınız. İsteseniz de uzaklaşamayabilirsiniz. Yani elinizi kolunuzu bağlayan bir takım durumlar olabilir. Siz bu istikrarı sağlamaya çalışırken. Evet, bu gündem yani genel enerji sizinle uyduysa doğru yerdesiniz demektir. O zaman şimdi detaylandıralım. Bir aşk kısmına girelim. Aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok hemen bir detaylandıralım. Evet. Evet. Şimdi bu kişide öncelikle sevgili yengeçler bir su etkisi alıyorum. Akrep, yengeç ve balık enerjisi aldım bu kişiden de. Sizin gibi belki o da bu burçlardan bir tanesi olabilir. Bir de bazılarınız için başak enerjisi aldım nedense. Yani akrep, yengeç, balık artı başak gibi düşünebilirsiniz. Yani su burçları artı bazılarınız için başak. Evet, bu enerjileri aldım. Yaş olarak böyle arada bazılarınızın fark olabilir ama olmak zorunda değil. Şimdi duygusal olarak baktığımızda öncelikle bu kişi bakın. Kılıç onlusuyla ya bir şeyleri bile isteye katlettiğinizi düşünüyor sizin. Yani baktığınızda kılıç onlusu. Ama şöyle bir nüans var bence bazılarınızda. Şimdi bu kişi böyle düşünüyor ama buna sebep olan da bence kendisi. Yani şöyle söyleyeyim. İlişkide birisi bir taraf bile isteye burayı bitirmiş. Yani olma potansiyeli varken bitirmiş. Zaten başlangıç enerjisindeydi belki de. Böyle bir ufak bir hoşlantı olabilir bu ilişkide vesaire vesaire. Ama sonrasında yaptığı bir şeyden dolayı yani o kadar böyle saçma böyle falso bir hareket yapmış ki siz olayı bitirmek zorunda kalmışsınız. Ve günün sonunda diyor ki işte senin yüzünden bitti tarzı yaklaşımı olabilir kılıç onlusu. Yani zaten bir şey olacaktı falan gibi bir şey de yok halbuki ortada. Yani kendi hatasından dolayı olan şeyi bile isteye sen bitirdin niyetine getirmiş olabilir. Bazısı gerçekten karşı taraf kendisi de bitirmiş olabilir ama burada kasıtlı olarak bitirme durumu var. Yani yüksek ihtimalle yaptığı bir şeyden ötürü, yani onun yaptığı bir hatadan ötürü ya siz bitirdiniz ya da zaten kendisi bitirmek istiyordu ve bitirdi. Yani iki tane tarotta ölüm kartı vardır. Bunu açılımlarda söylüyorum. Bakın bir tanesi kılıç onlusu yani bu kart. Bir de ölüm kartı. Adı ölüm olan bir kart vardır tarotta. Şimdi ikisi arasındaki fark şu. Ölüm kartında Son kullanma tarihi geçmiş, artık raf ömrü dolmuş bir şeyin bitmesi. Yani bazen sevgi biter, aşk biter, saygı biter, böyle bir durum. Yani bile isteye değil, zaten sonu gelmiş artık. Yani tükenmiş bir şeyler. Hani artık insanlar kabul eder bunu. Şimdi kılıç onlusunda ise bile isteye. Yani böyle içinden geçe katlederek bitirme var yani. Ama sebebi de burada bir yaşam enerjisinin olmadığını düşünmek. Yani kişi buna inanıyor. Şimdi bu kişi bence öyle bir durum yapmış ki, olayları öyle bir raddeye getirmiş ki siz bitirmek zorunda kalmışsınız. Veya kendisi dedi ki ben bitireceğim bunu artık, yani içinden geçeceğim. Yani burada bir şey göremiyorum dedi ve bitirdi. Yani sonuç olarak isteyerek bitirme durumu var. Belki potansiyel vardı, oydu falan, artık bunlar düşünülmemiş. Burada bir yaşamın olmadığı düşünülmüş ve bile isteye bitirmiş taraflar bunu. Duygusal olarak da dolayısıyla şu an bir şey yani hissettiğini söyleyemeyiz. Çünkü bitme durumu var. Hani biraz da böyle hırs, öfke bir şeyler var yani. Değnek yedilisi size baktığımda ise engelleri aşmaya çalıştığınızı görüyorum. Yani bu kişiye olan durumunuzu özellikle sizi ona bağlayan bir takım durumlar olabilir. Yani işte dediğim gibi ya mesela sınıf arkadaşınızdır ya aynı iş yerinde çalışıyorsunuzdur. Sürekli görmeniz gereken birisidir, iletişimde olmanız gereken birisidir vesaire. Bir engel aşmaya çalışma durumu olabilir. Veya böyle bir mesafe koymuşsunuzdur ona. Ama bir şekilde muhatap da olmanız gerekiyordur falan. Böyle bir durum yaşanıyor olabilir değnek yedilisi kartıyla. Şimdi aklınızdaki kişi eylemsel olarak bir şeyleri askıya almış asılan adam kartıyla. Ama biraz da böyle kurban rolüne yatıyor gibi geliyor bana. Yani şey gibi. Ya bir şey yapmış mesela. Yapan da o. Sonucu yapan o. Mesela bitiren o, örnek veriyorum. Ya da hatayı yapan o. Ama kendini böyle kurban rolüne sokan da o. İşte her şey benim başıma geliyor. Sen bana bunları yaptın, ne ettim, neler ettim. Ben işte oy ben nerelere gideceğim falan. Böyle yani kendini acındırma modunda takılan bir karakter olduğunu düşünüyorum ben bunun. Bir şeyleri de askıya almış, çok karar vermiyor yani. Hani mesela nasıl bir yol izlesem falan nötr. Böyle bakıyor. Hani nasıl yapabilirim, ne etsek. O kör noktaları görmeye çalışıyor. Düşünemediği noktaları düşünmeye çalışıyor. Düşünsün biraz. Siz eylemsel olarak ama adım atma ihtiyacı içerisindesiniz. Neden adım atmayı düşünüyorsunuz? Tılsıması. Yani bir adım atma. Eylemsel olarak bir adım atma şeyine doğru geçiyorsunuz. Neden adım atmak istiyorsunuz? Hemen bir sormak istiyorum bir saniye. Kartlarımı al. <laughs> Kartlarımı bir an kaybettim sen. Evet. Neden adım atmak istiyor yengeçler? Şöyle, bence duygusal bir şey değil bu atacağınız adım. Evet, zaten somut bir adımdı tılsıması. Kılıç altı zaten duygularınız soğumuş bu kişiye karşı. Yani buz gibisiniz. Hani evet, merak ediyor olabilirsiniz bir şeyleri falan filan ama yani duygusal olarak ondan bir beklentiniz yok yani. Buz gibisiniz ona karşı.
Ama adım atmanızın sebebi tılsım onlusu. Ya bu kişi sizin üstünüz. Örnek veriyorum işte çalıştığınız bir yerde böyle hani ondan rapor almanız gereken birisi olabilir, rapor vermeniz gereken birisi olabilir, danışmanız gereken birisi olabilir. Veya böyle üst sınıftan birisidir okuldaki insanlar için veya hani bir şekilde onunla bağlantı kurmanız gereken, uzmanlığından yararlanmanız gereken birisi. Ya her şey olabilir. Mesela bir dava yönetiyordur kişi. Yani ona mecbursunuzdur. Başlamıştır iş. Örnek veriyorum. Sallıyorum şu an yani. Herhangi birisi olabilir bu. Tılsım uzmanlığından yararlanmanız gereken birisi. Dolayısıyla o adımı atmanız gerekiyor. Yani adım atması gereken de sizsiniz. Karşı taraf değil de sizsiniz. Evet. Baktığım zaman böyle. Şimdi peki karşıdaki kişinin, hani karşıdaki kişiye karşı nasıl bir yol izlemelisiniz bu durumda? Çünkü bir şey yapmak istiyorsunuz ama böyle şartlar sizi farklı bir noktaya doğru sürüklüyor. Yani elde olmayan, hani elimde olsa ben ona yapacağım gösteririm falan dediğiniz durumlar var ama nedense yapamıyorsunuz işte bazı durumlardan dolayı. Dediğim gibi ya üstünüz ya işte bir şekilde mahkumsunuz ona yani. Öyle hissediyorsunuz en azından. Güç kartı. Şimdi tavsiye kartı şu. Bu kişiyi kendi silahıyla vurun. Ya şöyle aslında. Şimdi burada kadın, evet şöyle göstereyim. Şimdi aslan çok güçlü bir hayvan değil mi? İstese kadın tek lokmada yiyebilir. Yani paramparça edebilir. Hemen anında öldürebilir yani. Ama bakın kadınla ilişkisi ne kadar tatlı burada. Kadın böyle mutlu, işte bolluk bereket enerjisi içerisinde aslanla çok dostane bir ilişkisi var. Peki bunu nasıl kurdu? Aslana böyle emirler vererek mi yaptı? Hayır. Bu kadın bir aslan terbiyecisi. Onu belki küçüklüğünden beri yetiştirdi veya belli bir yaştan sonra dostane bir ilişki kurarak, işte onunla bağ kurarak yavaş yavaş ele geçirdi. Yani yavaş yavaş ele geçirdi biraz yanlış bir tabir oldu. Yavaş yavaş o güce ulaştı. Onunla olan arasındaki bağ güçlendi. Değil mi? Bunu peki mesela döverek yapsaydı ne olurdu? Aslanın zincirlemesi gerekirdi ve aslan o zincirden kurtulur kurtulmaz onu parçalardı değil mi? Böyle bir şey yapmadı. Aslan terbiyecisi kadın ne yapıyor? Onunla tatlı bir ilişki kurarak bunu elde ediyor, bu gücü elde ediyor. Peki güç aslanda mı kadında mı? İşte soru burada. Aslında aslan da normalde fiziksel olarak. Ama bakın aslan kadın ne derse onu yapıyor. Neden? Çünkü aralarında öyle bir bağ kurulmuş. Yani kart da size diyor ki o kişiyi evcilleştirin. <laughs> Yani hani öyle bir kıvama getirin ki o zaten sizin istediğiniz şeyleri yapsın. Ama bunu içeriden fethedin, Truva atı gibi. İçeriden fethedin. Yani dıştan böyle işte sen şu isim falan gıcık tripler atarak falan değil. Yani böyle tatlı dille ikna ederek, dostane bir şey kurarak yapın diyor. Bu gücü ancak öyle elde edebilirsiniz demiş. Aslan ve kadının ilişkisi çok tatlı bu arada. Çok hoşuma gitti. Evet. Yani böyle bir bağlantı kurun diyor. Yani asarak, keserek değil, trip atarak değil ama böyle ay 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 canım falan gibi de değil. Ortayı bularak tam. Yani hedef odaklı giderek ve o kişiyle kurmanız gereken noktada bağ kurarak ama bir yandan da dostane yaklaşarak. İçeriden fethedin şaşırsın diyor yani.
Peki gelecek hanesinde neler olacak? Şimdi Kılıç Kraliçesi, bakın artık rasyonel düşünmeye başlıyorsunuz gelecek hanesinde. Olaylara çok rasyonel bir bakış açısı, duygusal değil rasyonel nedir? Akılcı, mantıklı, stratejik yaklaşıyorsunuz olaylara. Ve bunun devamında neler oluyor peki? Birkaç kart daha seçelim. Evet. Şimdi bir çatı altı burası. Yani çatı altında neresi olabilir? İşte yani dediğim gibi okul, iş yeri, aynı binada olduğunuz herhangi bir şey. Ya da bir güven çatısı olabilir. Çünkü değnek dörtlüsü gelmiş. Bir çatı altında gerçekleşiyor bunlar. Siz rasyonel düşünmeye başlıyorsunuz. Bunun devamında ise karşı taraf daha böyle duygusal, depresif bir moda giriyor. Ne alaka yani? Ondan sonra ve Tılsım Kraliçesi ile bakın siz yükselmeye devam ederken karşı tarafın şeyleri gidiyor. Yani o biraz daha duygusal moda giriyor. Siz o bir şeyler belirsiz kaldıkça. Kendi depresif halinde, çünkü kendi kurban rolüne sokmuştu. Kupa Kralı'yla çok böyle duygusal, depresif gölge yönünde işte manipülatif bir konuma giriyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Siz kariyerinize odaklanmaya başlıyorsunuz. Çünkü Kılıç Kraliçesi hem mantıklı, rasyonel bir şekilde ilerliyorsunuz. Tılsım Kraliçesi ile de çok böyle artık kendinizi kariyer anlamında, bolluk bereket enerjisi anlamında güçlendirdiğiniz bir seviyeye doğru gittiğinizi görüyorum. Ama bir karar vermek isteyeceksiniz sonunda değnek ikilisi kartıyla. Sanki işte atıyorum bu karar neyle alakalı onu da bir sorayım. Bir karar vermeye çalışıyorsunuz. Neyle alakalı? Yani enerjinizi bu kişiye harcamalı mısınız, harcamamalı mısınız? Yani hani buraya harcamasam da başka bir yerde mi işte olsam? Mesela mekanımı mı değiştirsem, örnek veriyorum. İşte aynı mekandasınızdır, aynı çatı altındasınızdır vesaire. İşte bunu mu değiştirsem ya da işte hani ona enerji harcamak yerine şunu mu yapsam falan diye böyle hani diye düşündüğünüz bir durum. Çünkü yani bazı savaşların kazananı olmaz ya. Burada da bu kişi yani mücadele etmek, hani kendim yoruluyorum. Yani kendi kendime işte hani yazık ediyorum enerjime gibi düşünüyor olabilirsiniz. Hani boşa böyle hani burada hani benim istediğimin olması yani kendi, çünkü nasıl bir durum var biliyor musunuz? Şimdi tam cümleyi toparlayamadım ama ya bu kişi bir hata yapmış ama hatasını kabul etmiyor. Belki farkında bile değil. Ona göre bir hata bile değil. Yani bir şey umurunda değil. Yani o öyle yapmadığını bile iddia ediyor olabilir yaptığı şeyleri. Karşıdaki kişi hiçbir şeyin farkında değil yani. Hani daha doğrusu ona göre bazısı farkında olmayabilir. Bazısı da hani ne yaptım ki ya da işte ben onu demek istemedim falan manipüle etmeye çalışabilir. Ya siz de diyorsunuz ki yani aptala laf anlatmaktansa <laughs> falan gibi yani.
Yani hani bunu yani boş duvara söylesem lafım bana çarpar geri döner. Şimdi boşa niye laf anlatıyorum şimdi buna? Hani anlatsam mı anlatmasam mı? Hani onunla o boşa enerji harcamak istemeyeceğiniz bir seviyeye gireceksiniz. O yüzden kariyerime, işime, gücüme odaklanayım. Hani yani neyse bu işte sinek vızıldıyor falan mantığıyla düşüneyim. İşte he he deyip geçeyim gibi düşünebilirsiniz gelecek hanesinde. Karar verme şeyiniz işte biraz o enerjiyi oraya harcasam mı harcamasam mı deyip zaten bence kararınız daha çok kariyerinize odaklanmaktan yana olacak. Hani duygusal düşünmeyeceksiniz, rasyonel düşüneceksiniz. Hani bu insana katlanmak zorundayım, okey, ama işime gücüme odaklanırım ya, onunla mı uğraşırım? Zaten ona laf anlatana kadar falan diye işte hani dünyayı fethederdik, 80 günde devre alem yapardık <laughs> falan gibi düşünebilirsiniz yani. Böyle bir durum. Peki adım gelir mi ondan size? Onu da bir sorayım. Adım bekleyenler için bu kişiden size bir adım gelir mi yakın vadede? Ya bence şöyle, ya yeni bir başlangıç şey gibi yani her şeyi sıfırlıyor gibi. Hani kafayı böyle sıfırlıyor. Şu kafayı sıfırlamak gerek diye bir şey vardı, bir şarkı sözü vardı ya. Gerçekten böyle bir şeyleri sıfırlıyor. Yani ona göre zaten hiçbir şey olmamış ki yani. Onun umurunda değil. Hani bir adım atma, hani o, zaten normal akışta ilerlediğini düşünüyor bir şeyin. Zaten olmayacak falan diyor ilişkisel olarak. Yani ona göre adım atmış atmış. Onların bir anlamı yok yani. Hani sizin düşündüğünüz gibi duygusal bir şey değil bu. Attığı adım da zaten sıfır seviyesinde joker kart. Çok düşüncesiz, pervasız. Böyle şey bir adım olur. Yani hani yeni bir sayfa açalım tarzında. Yani zaten bir şey olmadı. Hani ama öyle diyorsan yeni bir sayfa açalım. Yani biraz dikkatsiz, pervasız, çok böyle düşünceli. Yani sizin böyle beklediğiniz bir duygusal bir şey olmaz. Siz adım atacak mısınız diye sordum biraz önce. Kupa Kraliçesi kartıyla da yok. Siz zaten yani atmayın da bu arada. Yani çünkü siz adım bekleyen taraftasınız yani. Niye adım atıyorsunuz? Atmıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Burada karşı tarafta zaten bir sıkıntı var yani. Onun çözmesi lazım. Pasif agresif hareketler yapıyor yani. Hani hatasını kabullenmeyen biri var yani <laughs> burada. Yani en sinir olduğum şey yani. Hani çok basittir yani. Bir insan hata yapıyorsa değil mi? Yapması gereken şey nedir? İlk yapması gereken, nasıl yaklaşmasını bilmiyorum falan. Böyle bir şey yok yani. İnternete yazın. Hatta ChatGPT'ye yazın. Hata yaptım. Ne yapmalıyım? Karşı tarafa nasıl yaklaşmalıyım? Çok basit, hemen söyler. İşte özür dilemen gerekir. Hatanı kabul etmelisin. Kendini işte affettirmeye çalışmalısın. Ne bileyim, hatanı tekrarlamamak için de bir şey söylemesin falan filan. Benim hatam çok basit bir şey yani. Bunu yapmaktan aciz bir insan yani burada böyle anlatıyor duruyor yani. Saçma sapan bir şey. O yüzden hani adım atmıyorsunuz zaten, atmayın da yani. Tavsiye olarak da bir şey gelmiyor. Evet, güzel. Böyle bir açılım da. Değişik bir karakter kendisi yani. Şimdi bir tane de tavsiye kartı seçmek istiyorum.
Evet. Bu ilişki konusunda ne yapmalı sevgili yengeç burçları? Evet. Motivasyon kartı gelmiş, bir saniye. Şöyle bir şey. Yoldaki ametist. Şurada kristal kuvarsa benziyor. Güzel. Dumanlı kuvarsa da benziyor. Motivasyon kartı. Evet. Okuyorum. Bu sürecin sağlığı için motivasyon kaynaklarını gözden geçirip kendin için bir plan belirlemelisin. Özellikle bu kişiye bağlılığınız varsa. Peşinde olduğun şeyin sonu senin hayrına bitecek. Başarmamak için bir engelin yok. Bir pano hazırla ve görsellerle süsle. Her sabah kalktığında göz hizanda olsun. Her gördüğünde şükret demiş. Kariyerinizle alakalı olur, hayatınızla alakalı, ilişkisel olur. Hani böyle bir şeyiniz varsa bir pano hazırlayabilirsiniz. Canay Doğmuş'un böyle yaratım panosu, vizyon panosu gibi bir şey videosu vardı. Ona mutlaka bakın. Oradan fikir edinebilirsiniz. Çok güzel. Ben de zamanında yapmıştım. Böyle bazı dönemler güzel oluyor yani. Ufak bir pano yapabilirsiniz ama benim evde panom alanım yok diyenler için ya da hani işte aile evinde olanlar, öyle bir imkanı olmayanlar falan, işte şey yapınca herkes bakacak falan diyenler de yani böyle şey yapıp Pinterest'ten falan bir klasör oluşturabilirsiniz. Orada sevdiğiniz fotoğrafları falan koyabilirsiniz. O da güzel oluyor yani. Güzel çalışıyor mesela. Onları deneyebilirsiniz. Mesela Ekim ayı için falan yapabilirsiniz. Eylül çünkü az, az kaldı yani Eylül'ün bitmesine ama Ekim ayı için mesela Ekim ayında yaşayacaklarım ya da Ekim 2024'te yaşadıklarım gibi bir klasör yapabilirsiniz. Onun için istediğiniz şeyleri koyun. İşte aşk, para, ilişkisel şeyler, işte ne bileyim ilişki istiyorsunuz, sarılan bir çift falan, işte bol para akışı, yurt dışına gitmek istiyorsunuz onunla. Ama makul şeyler yazmanıza fayda var. Çünkü yani örnek veriyorum yani bir vizenin çıkması uzun sürer. Yurt dışına gitmek için hani hızlı çıkabilecek bir şey yapmanız lazım veya hani ona göre bir planlama yapmanız lazım. Onu makul bir şekilde organize edebilirsiniz. Evet, ışık olsun, şifa olsun sevgili yengeç burçları. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.